Başlattın mı?
He, başta aleti biraz buraya getirsen diyorum.
Tamam, geliyoruz. Düşeceğiz arada gösterelim derken. Heh.
Yalnız. Vallahi göründüğü videoda bilmiyorum. Biraz yakına getirmen lazımdı. <laughs> Oğlum çok iyi de çok uzaktan yapıyorsun ya.
<laughs> Ya şimdi o kadar istediğim yerde olamıyorum yani.
Ters ters buraya gelseydi anlaşılırdı. Ha, bilmiyorum, inşallah görünüyordur.
Full HD'ye güveneceğiz artık.
Tamam hadi ikinci bir çatı vakası <laughs> yakalalım ya. Yaşamadan gidelim. İndir aleti, indir.
Ya gazı veriyorum hani şey olsun diye de doğru. Gözüküyor değil mi bu?
Bilmiyorum vallahi, ben nereye tutuyorum onu da bilmiyorum.
Gözüküyordur, gözüküyordur.
Ha. Ha.
Ya düşme çekilir mi oğlum? <laughs>
İşte invert. İşte Berk'in invert'ı. Yeah.
Yalnız orada 3-4 defa invert yaptım ha. Tam dur.